Aa, yakış ya sonbahar niye? Bakmadın hiç mevsimine. Ben yazı bilmiyorum. Ben yazı bilmiyorum. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Çünkü ders alıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Derslere başladım artık, şan derslerine. Onun için artık biraz daha tizlere çıkabiliyorum. Sen kalbimi çaldın hırsız, müsaadesiz. Sana verdiğim değeri bil biraz, kapına geldim kölenim. Yürüyeyim kalk git dersen nasıl gideyim? Buna aşk denir, acısı çok büyük, adamı öldürür, şaka değil. Kimsenin kalbini çalmıyor arkadaşlar. Düetlik video mu? Aa evet, ben hiç öyle videolar atmıyorum değil mi? Bence de. Aa, yakışa sonlar niye? Bu neydi ya? Bir dakika. Bilemedim. Ne yapalım? Ben karaoke bakıyorum. Aşk mevsimini video mu atayım? Atılır mı? Sizce atılır mı? Aa, mecazen. Mecazen çok güzel bir şarkı değil mi? Bir dakika, mecazen karaoke yazacağım bir dakika. Mecazen o çıktı. Her gün güneş sana doğar. Senin için bu kalp atar. Ah. Dedim ya git. İyi de bunun tonu çok farklı. Bu ne? <laughs> Bir dakika, şu an ilk defa baktım Mecazen'in karaoke'sinde çok farklı şeyler var. Ceketimi bir yerden almadım. O bana hediye geldi.
Sana geliyor, sana geliyor.
Yurt dışındayken, Belçika'dayken biri getirdi. Bir çocuk getirdi. Hediye yani. Bunu yapma ne olur, bunu yapma be. Benim televizyonum atıyor sürekli, biliyor musunuz arkadaşlar? Netflix'teyken, ondan sonra YouTube'dayken falan hep atıyor. Teşekkür ediyorum hediye atanlara. Görüyorum aslında ama tam onu söyleyecekken buraya odaklanıyorum, kaçıyor. Yaprak gibi dökül kadehe, uyku gibi süzül gözümden, su gibi yaşa yaşa, kar gibi ya ya, dağ gibi kaç benden benden. Yaprak gibi dökül kadehe, uyku gibi süzül gözümden gibi böyle bir şeydi sanırım. Dağ gibi ya ya. Bu ne? Hadi biraz konuşalım, sohbet edelim o zaman. Sonra istediğiniz bir şarkıyı da söyleyeyim.
Her gün güneş
Sana doğar.
senin için bu kalp atar. Ya kal dedim ya gitsin, kıymetini bilen benim. Gün gün her şey aynı gibi bana sen günler
Arkadaşlar, keyifler nasıl? İyidir umarım.
yapışır
İyi, sizin keyifler nasıl? Keyifleriniz nasıl?
gibi yokmuşum gibi davran.
Keyfiniz nasıl? Arkadaşlar, İzmir'e gittim. Ondan sonra dün
Bana gel der, İçimde bir sesim onu dinler. Yaşattığı her şeyi gizler.
şu an buraya odaklandım. Bir dakika, biri bir şey yazmış. Söyleyeceğim bütün her şey gitti.
O yerler sana bana gel der. İçimde bir
Sesi bunu dinler, yaşattığı her şeyi gizler.
mecazen ona hitaben.
Denizli'ye gelmiştim.
Karaoke nereden buluyorum? YouTube'dan yaz karaoke istediğin şarkının. Genelde karaoke'leri artık ama her şarkının bulamadığım için arkadaşım var, o ya ondan istiyorum ya da gitar çalan birini buluyorum vesaire falan, altyapı yaptırıyoruz yani.
Elim ya
Keşke gitar çalabilsem ya.
kıymetini bilen benim gündür her şey aynı gibi bana sensiz o
Ya yurt dışı konserlerimiz olacak ama kapalıymış sanırım. Yurt dışı, ya gideceğim yerler kapalıymış sanırım.
gibi yokmuşum gibi davranman hoş değil. O yerler sana bana gel der. İçimde
Bu duruş bozukluğunu nasıl düzeltebilirim arkadaşlar ya?
yaşattığı her şeyi gizler. Mecazen
Cildime bir şey kullanmıyorum.
o yerler sana
Sadece tonik kullanıyordum yüzümü yıkamak için. Başka bir şey kullanmıyorum.
onu dinler.
Ya onlar işte benim Paris'te yoktu sanırım.
Mecazen bana.
Dik durarak. Ay evet ya. Teşekkür ederim. Tuğçe mi TG40? TG40 mıydı? TGC. Tuğçe'dir muhtemelen. Elimi yüzümü yıkıyorum. Konserler var, sırt için olanı alabilirsin. Ay konser ne diyeyim? Allah'ım ben okuyamıyorum bugün ha. Korseler var sırt için. Ama o düzeltiyor mu gerçekten arkadaşlar? Çünkü ben bunun için hastaneye gittim. Yani bir ilaç verdi sadece.
Biliyoruz, sen de isterdin sevdiklerin haftanın yorgunluğunu atmayı, şampiyonluk maçında sesin kısılana kadar bağırmayı.
Şurada bir sorun var sadece boynumun kökünde. Mecazen ona hitaben o yerler sana bana gel der. Zor gecelerden.